Lezzetli Tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün mantar görünümüyle çocukların da çok seveceği, hatta bu kurabiyeyi yaparken onların da çok eğleneceği lezzetli mi lezzetli, ağızda dağılan mantar kurabiye tarifiyle sizlerleyim. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Ağızda dağılan nefis mantar görünümlü kurabiyenin yapımı da çok kolay. Gelelim şimdi mantar kurabiye tarifimize. Mantar kurabiye için gerekli malzemeler: iki yüz elli gram tereyağlı yumuşak margarin, bir su bardağı pudra şekeri, iki yumurta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki buçuk su bardağı un, iki yüz gram mısır nişastası ve bir iki yemek kaşığı kakao. Evet arkadaşlar, mantar kurabiyenin yapılışına geçiyorum. İlk önce iki yüz elli gram tereyağlı margarini derin bir kaba alıyoruz. Margarine bir su bardağı pudra şekeri ve iki yumurta ekleyip elimizle hafif çırparak iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, karışım iyice karıştı. Şimdi karışıma ilk önce iki buçuk su bardağı unun yarım bardağını ekliyoruz. Ardından iki yüz gram mısır nişastasını ilave ediyoruz. Sonra bir paket vanilyayı ve bir paket kabartma tozunu da ekleyip yoğurmaya başlıyoruz.
Hamur bu şekilde kıvam alınca kalan unu da yavaş yavaş ekleyerek özleşene kadar yoğuruyoruz. Hamur kulak memesi yumuşaklığında olmalı arkadaşlar. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer hamur yumuşak olursa nişasta ekliyoruz. Bizim hamurumuz yumuşak oldu. Kulak memesi yumuşaklığına gelene kadar mısır nişastası ekleyeceğiz. iki kaşık ekledik. Yoğurup kıvamına bakacağız. Bir kaşık daha nişasta ekliyoruz. Yarım kaşık daha nişasta ekledik ve hamurun kıvamına bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz kulak memesi yumuşaklığına geldi. Hamurun kıvamı böyle olacak arkadaşlar. Yumuşak ama bu şekilde de şekil almalı. Yaklaşık üç buçuk yemek kaşığı nişasta kullandık. Şimdi hamura şekil vermeye geldi sıra. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyoruz. Ve pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye diziyoruz.
Bir tasa veya tabağa aldığımız bir iki yemek kaşığı kakaoya bu şekilde bir aparatı batırıp tepsideki kurabiyelerin tam ortasına bu şekilde mantar şekli çıkacak kadar hafifçe bastırıyoruz. Evet arkadaşlar, tüm kurabiyelerimizi hazırladık. Şimdi hepsine mantar görünümü veriyoruz. Kullandığımız aparatı her seferinde kakaoya bulayarak hamurların tamamını aynı şekilde hazırlıyoruz. Aparatı kakaoya batırdıktan sonra bu şekilde hafif çırparsanız kurabiyelere fazla kakao olmaz. Eğer bizim kullandığımız gibi bir aparat yoksa ufak bir şişe kapağı, mesela soda şişesi veya meşrubat şişesi kapağı da kullanabilirsiniz. Bu ölçülerden kırk kırk dört adet kurabiye oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyenin fırına gitme zamanı geldi. Fırında yüz yetmiş beş derecede üstü hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Dikkat edin fazla kızarmasın. Hafif pembeleşecek ama beyaz kalacak. Pişen kurabiyeleri fırından çıkarıp soğuması için bir kenara alıyoruz.
Soğuduktan sonra servis tabağına alıp servis ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mantar kurabiyemiz içi hiç hamurlaşmamış. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Bakın kurabiyemizin içi puf puf kabarmış. İçi yumuşacık oluyor ve ağızda dağılıyor. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çocuklarınız da çok bayılacak. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde ben video yüklediğimde bildirimleri alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.